Bina var. Karaktere bakmaktan oynayamam. Neyse hadi başlayalım. Video on dakika, on dakika, on dakika. Dur ya, bu bir, bunu biraz daha uzatalım bence. on beş dakika. Buradan atlayamıyorduk. Anladım. Ne? Dur bir dakika. Ne o? yirmi bir. Oh, oh. Ne işe? Ha, tamam. Ha, dur, ödül almayı unuttuk. Ha. Ah, yanlışlıkla reklama tıkladım. Öyle. Aa, gökkuşağı. Ama maalesef gökkuşağı. Hoppa. Aa, gökkuşağı var, gördünüz mü kenarda? Takla, takla mı attı az önce? Ana.
Oha. Oha, ay- şeylere bakar mısınız? A- ayaklarıma. Onda şeyler var. Zıplangaç ayakkabılar. Hop. Zıplangaç ayakkabılar. Normal. Bak bak bak. Şuralara bak. Şuralara bak. Şuralara bak. Oralara bak. Bayağı çok zıpladım. Hayır. Merhaba. Merhaba. Ne oluyor? Videoyu burada bırakalım. Oyun dondu. İzlediğiniz için teşekkürler. Tabii izlediyseniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.